Ayaz ve Kayra kırk iki bin yüz seksen metrelik bir maraton yarışına katılmışlardır. Ayaz maratonun yirmi üç bin dört yüz otuz iki metresinde sakatlanarak yarışı bırakmış. Kayra ise bitiş çizgisine yirmi bin yüz altmış dört metre kala sakatlanarak yarışı bırakmıştır. Buna göre Ayaz'ın koştuğu mesafe Kayra'nın koştuğu mesafeden kaç metre fazladır demiş. Yani aralarındaki fark isteniyor açıkçası. O zaman ne yapacağız? Burada ikisini toplayacağız. yirmi bin yüz altmış dört ile yirmi üç bin dört yüz otuz ikiyi bir toplayacağız. Çünkü birinin e, bitiş çizgisine kalan mesafesi, diğeri ise koştuğu mesafe. Şimdi bunları toplayacağız. Topladık. altı, dokuz, beş, üç, dört. kırk üç bin beş yüz doksan altı oldu. E, maratonun e, mesafesi kırk iki bin yüz seksendi. kırk iki bin yüz sekseni bundan çıkartırsak cevabı bulacağız. altı, bir, dört, bir, sıfır, bin dört yüz on altı geldi. Yani cevap Adana. Başka bir yöntem ise şu. E, ikisinin de e, mesafesini buluruz. Yani ister bitiş çizgisine mesafesi, ister koştuğu mesafeyi buluruz. Daha sonra birbirinden çıkartarak buluruz. Yani şunu söylemek istiyorum. Kayra'nın bitiş çizgisine olan mesafesi buysa Kayra'nın koştuğu mesafeyi buluruz. İkinci yol olarak yapıyoruz. Bunu da kırk iki bin yüz seksenden yirmi bin yüz altmış dördü çıkartırız. Çıkartırsak e, ne gelecek buradan? yirmi iki bin on altı. Aradaki mesafe isteniyor bizden. yirmi üç bin dört yüz otuz ikiden yirmi iki bin on altıyı çıkartırsak gene bin dört yüz on altı gelecek. Aşağıda içlerinde boncuklar bulunan dört koli verilmiştir. Kolilerin içlerinde bulunan boncuk adetleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. A ve C kolilerinde bulunan boncuk adetleri birbirine eşittir. A ve B kolilerinde bulunan toplam boncuk adedi bin dört yüz yetmiş ikidir. C ve D kolilerinde bulunan toplam boncuk adedi iki bin dört yüz otuz ikidir. Buna göre D kolisinde bulunan boncuk sayısı B kolisinde bulunan boncuk sayısından kaç fazladır? A ile C eşitse burada şunu düşünebiliriz. A ve B kolilerinde bulunan top, toplam boncuk e, adedi bin dört yüz yetmiş iki demiş. Yani bununla C ile B'nin toplamı. C ile B'nin toplamı. C ile B toplamı bin dört yüz yetmiş iki. Diğerinde ise C ile D toplamı iki bin dört yüz otuz iki. İkisinde de C var. O zaman farkı yaratan şey B ile D arasındaki farktır. Yani biz D kolisinin ne kadar fazla olduğunu bulmak için iki bin dört yüz otuz ikiden bin dört yüz yetmiş ikiyi çıkartırız. Çıkartırsak sıfır, altı, dokuz, dokuz yüz altmış olacak. Yani cevap C seçeneği oluyor.
Aşağıda bir çıkarma işlemi programı verilmiştir. Programda eksilen ve çıkan sayılar ekranlara girildiğinde fark ekranda görülmektedir. Çiğdem eksilen ve çıkan sayı bölümüne birer doğal sayı yazdığında fark bölmesine iki yüz seksen yazmıştır. Azra ise programda Çiğdem'in eksilen bölmesine yazdığı sayının yüz yirmi fazlasını eksilen bölmesine, çıkan bölmesine yazdığı sayının kırk sekiz eksini çıkan bölmesine yazıyor. Buna göre son durumda fark bölmesine yazan sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi eksilen yüz yirmi artacak. Çıkan ise kırk sekiz azalacak. Sonuç o zaman ikisinin toplamı olacak. Yani yüz altmış sekiz artması gerekiyor sayının. iki yüz sekseni yüz altmış sekiz arttırırsak sonuç dört yüz kırk sekiz olacak. Bunun bir başka yöntemi sayı verme olur. Yani buraya biz kırk sekiz yazarsak burası üç yüz yirmi sekiz olacak. iki yüz seksene kırk sekizi topluyoruz. üç yüz yirmi sekiz. Çıkan sayı kırk sekiz azalırsa burada kırk sekizi kırk sekiz azalırsa burası sıfır olur. Daha sonra E, eksilen sayı yüz yirmi artarsa dört yüz kırk sekiz olur. dört yüz kırk sekizden sıfır çıkarsa sonuç dört yüz kırk sekiz oluyor. Sayıları iyi vermek gerekiyor çünkü burada bir negatif bir sayı çıkmaması gerekiyor. Yukarıda verilen kroki üzerinde A ve D noktaları sırasıyla Mehmet ve Efe vardır. Ee, Mehmet'in bulunduğu noktadan krokide verilen yolu kullanarak B noktasından geçip C noktasına varacak. Efe ise bulunduğu noktadan krokide verilen yolu kullanarak B noktasından geçip C noktasına varacaktır. Mehmet'in gideceği yolun uzunluğu dört bin üç yüz yetmiş dört metre. Efe'nin gideceği yolun uzunluğu yedi bin sekiz yüz kırk beş metredir. A ile B nokta arasındaki mesafe B ile D nokta arasındaki mesafeden kaç metre eksiktir? Şimdi biri e, nereden gidecek? E, A ve D noktalarında bulunuyorlarmış. Biri bu şekilde gidiyor. Diğeri ise bu şekilde gidiyor. Aradaki fark nedir? İkisi de bu yolu, yani B C yolunu gidecek zaten. Bunların arasında oluşan farkı bulmak için B D ile A B'den gelecek bu fark. O zaman bizde arasındaki mesafeyi sorduğu için, biri diğerinden kaç fazladır veya kaç eksiktir diye sorduğu için bu ikisini birbirinden çıkarmamız gerekiyor. Çıkartırsak bir, yedi, daha sonra dört, daha sonra üç, üç bin dört yüz yetmiş bir olacak yani.